Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bazılarınız beni YouTube'da, Twitch'ten falan biliyor olabilir. Dünya Varus birincisiydim. Şimdi sizlere Varus hakkında bilgiler vereceğim ve Varus'un nasıl oynanması gerektiği hakkında ipuçlarından bahsedeceğiz. Öncelikle skill'lerden bahsetmek gerekirse E skill ile başlıyoruz matchup'ımıza. Çünkü E skill'imiz hem poke'lamak için hem de rakibin can değerini, yani daha doğrusu can yenilenmesini azaltmak için, aynı zamanda da ufak bir verdiği slow olduğu için E skillimizle başlamak şu an en mantıklısı. Şöyle bir dakika, hemen şu kill'leri alırsak çok tatlı olacak. Gayet güzel. İki tane flash aldık. Çok güzel. Arkadaşlar, ligim Grandmaster. Sezon 9'da Dünya Varus birincisiydim. Fresh account kasarak 50 maçta 47 win 3 lose şeklinde Dünya Varus birinciliğini almıştım. Yanımızda Lulu varken çok daha güzel bir şekilde oynayabiliriz Varus'u. Çünkü attack speed ve peel support'a, yani peel support'a ihtiyacı olduğu için Varus'un, Lulu da bunu en çok, bir daha geleceğim. Bunu en çok karşılayan sup. Skill'lerden bahsedeyim arkadaşlar. Varus'un pasifi kill aldıkça veya ufak bir ölçüde attack speed kazanıyor. Girdiğim ürünlerden de bahsedeyim arkadaşlar. Buna nazaran Lethal Tempo giriyoruz Varus'a. Pasifimiz sayesinde hem de Lethal Tempo sayesinde çok inanılmaz şekilde attack speed kazanıyoruz. Ki zaten şey de var. Yanımızda Lulu da var. O yüzden çok güzel bir attack speed elde etmiş oluyoruz. Q skill arkadaşlar bir yay geriyor ve o yayı rakibe attığınızda hasar vermiş oluyorsunuz. Q skillinizi atarken dikkat etmeniz bir konu var. Bir nokta. W'yu açıp Q atarsanız eğer daha fazla hasar verirsiniz. Büyü hasarı. W'su Varus'un eski Varus'u bilenler eski pasifi. O da bir büyü hasarı veriyor ve W açıp Q attığınız zaman da ekstra bir hasar çıkartmış oluyorsunuz. Oynayıştan bahsedelim biraz. Lane'de biraz agresif şampiyon olarak bilinebilir. Ama ben çok fazla agresif oynamayı tercih etmiyorum. Çünkü karşıdaki koridor daha sağlam aslında. Yani Caitlyn şu an metadaki en güçlü AD carry bence. Pro arenalarda da çok fazla gördüğümüz için. Kasacağımız build'den bahsedelim. İlk item mahvolmuş. Bu arada bunları alırız. Alamayız. Çok fazla hasar yiyoruz. Vuruyorlar yani. Caitlyn koridoru zor. Caitlyn güçlü karakter ya, şu an çok güçlü. Varus da şu anda bence güçsüz. Aslında bir nerf getirdiler, sonra bir buff getirdiler ama yeterli bulmuyorum. Mahvolmuş build'i kasacağız arkadaşlar. Mahvolmuş Guinsoo. Üçüncü item'ı da normalde Nashor'un dişi alın. Ay, Nashor'un dişi diyorum. Runaan alın derdim ama karşıda eğer sizi çok zorlayacak karakterler falan varsa Hayalet Dansçı'ya da gidebilirsiniz. Veya çok fazla AP kasmış karakter varsa karşıda aklın sonuna da gidebilirsiniz. Varus'ta dikkat etmemiz gereken nokta kite yapmak arkadaşlar. Varus kite şampiyonu olduğu için kite'ınıza güveniyorsanız bu şampiyonu oynayabilirsiniz. Dediğim gibi ben 50 maçta 47 win 3 lose alarak sadece Lulu Varus ile Varus dünya birinciliğini almıştım. Zaten SS'leri falan ilk başta ekrana koyacaktır editör. Öldürdük bu sefer.
Öldü. Tamam, nice. Burada ilk kanı döktük. Güzel oldu. Şimdi burayı hemen hızlıca itip Cannon Wave, yani hızlı itmemiz lazım. Çabuk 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 it burayı. Resetlenmesi lazım buranın. Ama ya onu alırdım da neyse. Aa, bu çok kötü oldu. Bunu kite'lar mıyız? Kite'layacak gücümüz yetmedi. Attack speed'im ve damage'im olsaydı orada orayı belki oynayabilirdim ama yetmedi. Başaramadık Ben ilk base'e gittiğimde arkadaşlar direkt ayakkabı bitirme taraftarıyım.
Başaramadık abi.
Çünkü attack speed gerçekten çok lazım. Sizlere şeyden bahsedeyim. Varus'un güçlü ve güçsüz olduğu koridorlardan bahsedeyim. Varus arkadaşlar Sivir'e karşı güçsüz. Yani Sivir işte karşında Morgana falan filan olduğu zamanlar çok düşüyor. Çünkü biraz da skill'i, yani skill'leri iş yaptığı için Varus'un Sivir, Morgana da skill'leri dodge'ladığı için, yani E ikisinin de E'siyle dodge'landığı için o yüzden bu matchup'larda biraz güçsüz kalıyor. Biliyor musunuz bilmiyorum. Draven'ın counter'ı Varus. Draven'a karşı güçlü. Caitlyn koridorunda da biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü Caitlyn koridoru genel olarak zaten zorlu bir matchup. Menzilinden dolayı 650 menzili var. En menzilli şampiyon olduğu için. O yüzden aha, sen orada öldün sanki. Bak tamam, ölmedin, güzel. O yüzden Caitlyn matchup'ında da biraz zorlanabilirsiniz. Çok kötü şeyler oluyor. Caitlyn 6 level olmuş. Bu arada onu aldık da devamı gelir mi? Gelmez, burada satış burası. Burası çok kötü ya. Lose yani. Bariz lose'lu. Çıkalım buradan. Zaten 6 level değiliz. 6 level olsaydık orayı oynardık. Ama Caitlyn XP'yi tek başına aldığı için önümüze geçti ve 6 level erkenden oldu. Benim orada ultim olsaydı, yani 6 level olsaydım rahat win'di orası. Ha, ultisinden de bahsedeyim arkadaşlar. Ultisi bir yay atıyor, böyle ok atıyor. Musibet zinciri diye. Bu ultiyi tutan kişi yerine sabitleniyor. Aynı zamanda arkasında da bir kişi varsa ve ona da ulti tutuyorsa o bir menzili var. Onu şöyle gösteririm zaten birazdan. Arkasında kalan kişi de stun, yani yere yapışıyor. Yani <laughs> ne deniyor tabiri caizse. Eğer Caitlyn yerine başka bir matchup olsaydı karşımda size daha rahat bir şekilde anlatırdım ama olsun. Sıkıntı yok. Biz iterek oynuyoruz burayı. Flash'ımız yok ama kendimize güveniyoruz. Lulucuğumun ultisi geldi. Arada bir arkadaşlar Q'nuzla ve E'nizle rakibe hasar verirseniz sizin için daha iyi olur. Lethal Tempo girdiğimiz için Lethal Tempo stackleniyor. Aynı zamanda saldırı hızı kazanmış oluyorsunuz. O yüzden bunu da deneyebilirsiniz. Çok mananızı bitirmeden yapasın bunu. Biraz mana sıkıntısı içeren bir karakter. Oyna oyna oyna.
Tamam, o öldü. Oo. Katarina'nın gelmesi burada bütün her şeyi bozdu. Katarina gelmeseydi buradan kill alıp çıkardım ama başaramadım. Yapacak bir şey yok. Şöyle item'ımızı tamamlayalım. Bir tane totem alalım. Mid'den SS de gelmemiş aslında bize ya. Bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Arkadaşlar Varus biraz scale olmayı bekleyen bir karakter olduğu için erken oyunda çok fazla tercih edilmiyor. Ama bence yani uzayan oyunda, late game dediğimiz oyunlarda çok fazla güçlü bence. Benim düşüncem bu şekilde. Zaten eğer oyun uzarsa, ki uzaması için <laughs> dua ediyorum, size o zaman gücünü göstereceğim zaten. Ki Lulu Varus'taki olan gücünü göstereceğim. Birazdan ultim geldiğinde ona dive bile atabilirim yani. Daha atabiliriz daha doğrusu. Böyle. Gel. Tamam, gayet güzel. Kombomuz bu şekilde arkadaşlar. R'yi attığımız zaman düz oto ataklar yapıyoruz. E'yi bırakıyoruz. Ben niye böyle bir şey yaptım hakkında hiçbir fikrim yok da.
Ben gelemeyebilirim oradan ama.
Ben ne yaptığım hakkında bilmiyorum. Bir fikrim yok yani, öyle takılıyorum. Bug'a girdim birazcık.
Koşuyorum oraya doğru ama.
Birazcık bug'a girmiş olabilirim. Orayı kimse izlemedi. Mahvolmuş attım. Tamam, bunu kestik. E'sini bilerek bekledim.
Burada şey var.
Yani nereye atacağını bilemedim. Aa, oynarız orayı.
WM2 var.
Ultin var mı? Tamam, oynarız ya, oynarız. Geliyorum oley. Tamam, mid oynarız, mid oynarız. Sakin kal. Güzel tuttu o Q. Şu alevi oynayalım, gel. Alevi alalım hemen. Aha, 10 geldi. Aha, burası bir tık loose. Abo. Oyna orayı. Çok güzel.
W bastım bu arada, haberin olsun.
Burayı daha iyi oynamamız lazımdı. Benim Katar işte tek dediğim aynı yola çıktık. Katarina çok fena bozuyor.
Dur, atı yapayım.
Geldim oğlum. Aa.
Tamam, çok güzel. Çok güzel. Ben aslında burada penta bile atardık da. Ultiyi kimse görmedi arkadaşlar. Boş verin ultiyi. Tamam, nice. Gayet güzel. Şimdi 10'a 280 farm. 22. dakikada iyi değil ama yapacak bir şey yok. En azından karşıya göre iyi. Şu anda güçlü durumdayız. 3 item'ımız. Vurmaya başladık. Normalde aklı sonu gidecektim ama Runaan alasım <laughs> geldi. Biraz aç gözlülük yaptım. Kendimi korumaya değil de daha böyle agresif oynamaya kararlı bir şekilde gittik. Tamam, güzel. Ulan onu bana verir mi lan? Orayı güzel kayıtladık ya sıçramızla birlikte.
Yanında on var.
Kayıtla kayıtla kayıtla. Tamam, çok güzel. Oyna. Aa. Gayet güzel. Ultim var. Ne attım? Öldü. Çok güzel. Çok güzel.
Ölmezsin.
Yok canım, ölmesi. Kuleleri oynamayacağım. Bu ne yapıyor? Of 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 of, çok güzel.
Verdim hızlı.
Ah be. Gel. Hadi. Ya hak.
Aa, trap'e takıldım.
Kanka ama. Abi 2v5 atacağız dedik ya. Bu ne yapıyor?